Evet kıymetli kardeşlerim, ben bugün belediye başkanınız olarak sizden oy toplu neyse siktir et orayı. Neyse değerli cemaat. Bakın. Bu <laughs> klanı 5 seviye yapmak için bugüne kadar nice zorluklara katlandık değil mi?
Bugün burada toplama sebebi sizi tebrik etmekte. Heh.
La geç yeri oruç. Neyse.
<laughs>
Kıymetli cemaat bakın klanı 5 seviye yapmak.
Hüseyin gel otur Allah aşkına ya.
Ağzına sıç. <laughs> Neyse.
Aa,
Evet. Kıymetli cemaat bakın bugünlere çok zor geldik cidden yani. Bugün burada toplanma amacımız klanın tamamen 5 seviye olmasını kutlamak için. Ya arka tarafta bakın bedava yemek falan dağıtacağız işte. Neyse kıymetli kardeşlerim. Evet bu yola çok kolay başlamadık. Çok kolay olmadı.
Oğlum Hüseyin çık şuradan al.
Ağzına sıçtım.
Ben de kıyafetleri yüklü değil yalnız.
<laughs> Neyse.
Adam önde çıplak çıplak dans ediyor.
<laughs> Başkan saldırıyor 144 neyse.
Dur 5 yene çekeyim şöyle bu gelmesin.
Evet ben klan lideriniz olarak dur dur. Ben klan lideriniz olarak bugün size burada teşekkürü borç bilirim. Bu yüzden sizin için modu değerlendirip tasarladım.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsunuz? Beni mi yuhluyorsunuz?
yuh. Yuh.
<laughs> Allah bela.
Ay. Ay bana vurma.
Yuhlayanlar klandan atılacaktır bilginizi.
Başkan çıldırdı.
Neyse kıymet. Neyse kıymet. <laughs>